Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Ben okulumuzun rehber öğretmeni Tayfun Uyar. Bu videomuzda önümüzdeki ara tatili nasıl değerlendirebiliriz onları konuşacağız. Evet, ilk sorumuz ara tatil sadece dinlenmek için mi? Evet, birinci dönemi bitirdik, çok yorulduk, dinlenmeye ihtiyaç duyuyoruz. Fakat sadece dinlenmek için değil bildiğiniz gibi bu tatil. Özellikle Haziran ayında liselere giriş sınavına katılacak öğrencilerimiz için eksiklerini gidermek açısından önemli bir fırsat. Peki bu eksiklerimizi nasıl gidereceğiz, nasıl tespit edeceğiz? Öncelikle eksiklerimizin farkına varmamız lazım. Bunu nasıl bulabiliriz? Başlıca verimiz bu konuda karne notlarımız ve sene içerisinde okul genelinde yaptığımız denemelerin sonuçları. Evet arkadaşlar, karnemizdeki notlar sadece birer sayıdan ibaret değil. Birinci dönemin performansını yansıtan birer gösterge. Hangi dersten eksiklerimiz var, hangi derslere birazcık daha yoğun bir şekilde çalışmalıyız? Onu belirlemek için bu verileri kullanabiliriz. Dediğim gibi diğer bir verimiz de deneme sınavları. Deneme sınavına girdiğimiz zaman sınıf gruplarımızda paylaşılan ayrıntılı karneler var. Bu karnelerde sadece doğrularımız, yanlışlarımız yok. Hangi konulardan doğru yapmışız, hangi konulardan eksiklerimiz var, onları tespit edebiliriz, orada görebiliriz. Peki şimdi eksiklerimizi tespit ettiğimize göre bir sonraki adımımız ne olacak? Bu eksikleri gidermek için bir program hazırlamalıyız arkadaşlar. Bir program hazırlamak şart. Çünkü zamanımızı verimli kullanabilmek için ve güzel sonuçlar almak için bunları ne yapmalıyız? Düzenli, programlı bir şekilde bu eksikleri gidermek için çalışmalıyız. Öncelikle kaç tane dersten, kaç tane konu eksiğimiz var bunu belirleyelim. Ve önümüzdeki gün sayısı belli zaten. iki hafta gibi bir süremiz var. Evet, günde kaç tane konu çalışmamız gerektiğini basit bir matematik hesabıyla bulabiliriz. Ve ne yapıyoruz bundan sonra? Herhangi bir kağıda, bir defterimizin parçasına, herhangi bir A dört kağıdına hangi gün, hangi dersten hangi konuyu yazacağımızı not alıyoruz. Ve bu programa uyarak ilerliyoruz. Peki sadece konu mu çalışacağız, eksiklerimizi gidereceğiz? Tabii ki hayır. Soru çözümlerimize de devam etmemiz gerekiyor. Ve soru çözümlerimizde nasıl yapacağız? Sadece eksiklerimizi gidermek adına değil, bütün birinci dönemi tekrar edecek şekilde soru çözümlerimizi de yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu günlük çözdüğümüz soru sayılarını da kenara not edersek performansımızın nasıl olduğu hakkında daha iyi bir fikir edinmiş olabiliriz. Peki dersler adına bu iki haftalık ara boyunca başka neler yapabiliriz? Şimdi eksiklerimizi tespit ettik, kendimize güzel bir program hazırladık ve soru çözümlerimize hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ama bu yaptığımız çalışmalar verimli mi, verimsiz mi, bir sonuç alabiliyor muyuz? Bunu da tespit etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, önümüzde bildiğiniz gibi iki hafta var. Hafta sonları ben size iki tane deneme çözmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü yaptığımız bu çalışmalar verimli oluyor mu, herhangi bir sonuç aldık mı? Bunu ancak bu sayede görebiliriz. Son olarak da ders çalışmamız gerekiyor ama nasıl kısmını konuşalım isterseniz. Hali hazırda Kendine uygun yöntemi bulmuş, verimli bir şekilde ders çalışan arkadaşlarımıza hitap etmeyecek bu söylediklerim ama eğer şunu diyorsanız, ben ders çalışıyorum ama bir türlü sonuç alamıyorum, bu yaptığım çalışmalar netlerime ya da notlarıma yansımıyor diyorsanız sizlerin, sizler için uygulayabileceğiniz farklı bir metotla karşınızdayım arkadaşlar. Bu geleneksel ders çalışma metotlarından birazcık daha farklı, işin içinde olduğumuz bir metot. Geleneksel çalışma metotları dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Not alma, tekrar tekrar okuma ya da önemli yerlerin altını çizme gibi yöntemler kullanarak ders çalışıyoruz. Bizim şimdi bahsedeceğimiz aktif hatırlatma metodunda ise yine not alma metodunu kullanıyoruz ama biraz daha farklı bir şekilde. Çalışacağımız konuyu okuduktan sonra, işte altını çizdikten sonra, tekrar ettikten sonra ne yapıyoruz? Not alıyoruz. Ama nasıl not alıyoruz? Kitabımızı, defterimizi kapatıyoruz ve not alırken sadece aklımızda kalan kısmıyla kendi yorumumuzla katarak not alıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken şey ise şu: kitabımızı tekrar açıyoruz. Eksiklerimiz ya da hatalarımız varsa onları düzeltiyoruz. Bunun bize faydası ne? Oradaki bilgiyi sadece olduğu gibi kağıda geçirmektense kendi fikirlerimizi, düşüncelerimizi anladığımız kadarıyla konuyu kağıda geçirdiğimiz zaman birazcık daha aktif oluyoruz. Bu sayede aklımızda o bilgiler daha kalıcı bir şekilde yerleşmiş oluyorlar. Ben ders çalışıyorum ama başarılı olamıyorum diyen arkadaşlarıma en önemli tavsiyem bu. Tatil boyunca sağlıklı günler diliyorum size. Umarım verimli geçirirsiniz tatilinizi. Şimdiden herkese iyi tatiller.